Sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Doğruymuş yapacağız. Biz oynayalım. Girdim oyuna. Arkadaşlar maç 3-1 oldu, haberiniz olsun. Bir defa var şu anda. Vuruş Muslera. Muslera çıkardı, sıkıntı yok. Yani Pendikli olan ne olduğunu düşünmüyorum ama ben her takımı tutarım Türkiye'de. Her takımı severim. Tutarım. Şeylik yaparım ama yani Pendik tutan bir kişi yoktur diye düşünüyorum. O yüzden böyle bir şey dedim. Beni izleyen Pendikli bir kardeşimiz varsa ondan çok özür dilerim ama ne yapayım, ben de Galatasaraylıyım. Ama her takımı tutarım. Mesela geçen Fenerbahçe elendi. Üzülmedik mi hepimiz? Galatasaraylı olan üzülmedi mi? Üzülmedi mi arkadaşlar? Yani üzüldü. Ondan. Neyse hayır. Son anda. Son anda, son anda, son anda. Ben yanlış yere attım. Hayır, hayır, öldürmem lazım. Hayır. Tamam, özür, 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 özür. Şunu atalım şöyle. Hayır. Hayır, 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 hayır. Atacak ki, atacak. Hayır ya. Çok kötü oldu. Vur, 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 vur. Hayır. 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 Olamaz. Hayır ya. Hayır, hayır, hayır. Böyle bir şey olmamalıydı. Arkadaşlar eğer bu maçı kaybedersem ceza bol olsun. 300 altın. Maçı kaybedersek 300 altın alacağım. Hadi bakalım. İnşallah yenilmeyiz. Değil mi? İnşallah yenilmeyiz. Spike var. Adam Luka Jovic. Futbolcu değil mi ya Luka Jovic? Spike'a dikkat.
Aldım onu. Şöyle bakalım. Şöyle vur. Şu Surge'ün ultisini azıcık Edgar gibi yapsa Surge bence benim için bir numara karakter olabilir. Gol. Güzel gol. Çok güzel. Şunu şöyle yapalım Allah. Şeyin büyüsüne takıldı adamlar. Kaktüs atma. Kaktüs atıyor. Sinirimi bozuyor. Hayır. Durdurun onu. Onu durdur. Durdur onu. Hayır hayır hayır. Hayır. Olmaz. Uzaklaştır lan. Kabul edemem. Hayır. Kabul edemem. Kabul edilmeyecek bir şey. O 300 altını boşu boşuna almak istemiyorum. Ortaya neden böyle bir iddia koyduysam ben mal mıyım ya? Neden ortaya öyle bir iddia koydum? Çok kötü oldu. Aa! Ana Galatasaray penaltı kazanmış arkadaşlar. Galatasaray penaltı kazanmış, benim haberim yok. Haberim yok benim. Hemen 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 hayır. Yamattır. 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 Şunu şöyle vur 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 vur. Hayır. Hayır hayır hayır. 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 Uzaklaştır. Helalsin lan. Helalsin. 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 Arkadaşlar penaltı kaçmış. Penaltı kaçmış arkadaşlar. Bitti. Çekmiyorum. Çok mutluyum. Çok mutluyum. Çekmiyorum. Çünkü çekmiyorum. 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 Çok mutluyum. Çekmiyorum. Çekmiyorum. Yes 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 yes. Çok güzel. Bayağı iyi bu. Açmayacağım şu altını da aşağı. Çok mantıklı. Arkadaşlar bir daha penaltı kullanıyor. Atma penaltı tekrar kullanılıyor. 4-1 olsun artık bence. Bir daha penaltı olmalı bence.
Vur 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 vur. Çok güzel. Adam ultisini boşuna kullandı ya. Allah. Atamadım. Ben ne yaptım? Arkadaşlar rütbesi çok fazla adamla oynadığım için böyle uzun sürüyor maçlar ya. Ha, geliyor adam. Geliyor. Geldi attı. Gol mü aldı? Hı hı.
Somebody call for Surge.
Tam top sekti falan değildi. Baktı.
Kim kullanıyor?
Kerem yine. Arkadaşlar çok özür dilerim.
Bunu da atamazsan artık. Oo.
Attı mı? Attı vallahi. Arkadaşlar 4-1 oldu. Çok güzel bir penaltı sanırım. Hayır ya, yine atamadım. Yine atamadım. Atıp bu maçı bitirecektim. Hop. Arkadaşlar yorumlarda belirtin, Surge'ün neyini seviyorsunuz? Ben Surge'ün çok güçlü veriyor. 2140 can. Fazla bayağı. Ve canı da çok iyi. Maxlasak acaba bu karakter... Hayır, hayır. Ya yine atamadım. Ben Kerem miyim de bunları atamıyorum ya. Öf. Hayır. Yemeyelim gol. Tutun adamı. At pasını, at pasını. Koş, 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 koş. Bana verme, bana verme, bana verme. 4-1 oldu arkadaşlar. Hayır. Allah'tan kazandık ya. Ender, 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 Ender. Ne yazık ki Ender o. Griff'e şey verdi. Evet. Şu 19'u açalım. Destansı. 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 Destansı ya. 200 altın ne ya? Şunu da açalım. 2752. Aşamalı oynayabiliyor muyum ben? Ona bir bakacağım. Aşamalı. Oynayabiliyorum. Arkadaşlar videoyu burada bitirelim. Hepinize görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sizi seviyorum. Bye bye.